Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere 39 saatte istediğiniz kişinin size mesaj atmasını sağlamak için bir ritüel hazırladım. Doğru bir şekilde tam konsantre olarak yaparsanız kesinlikle olumlu sonuç alırsınız arkadaşlar. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel bir şekilde sizlerin dileğine ve isteğine yönelik kodlanabilen enerji taşlarım da mevcuttur. Bu enerji taşlarım sayesinde dileğinizi, isteğinizi, istediğiniz kişiyi hayatınıza çekebilirsiniz. Enerji taşlarıma ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Aşk aslında masallarda, efsanelerde, romanlarda anlatıldığı gibi büyülü bir şey değildir. Tamamen sıradan ve mekanistik olarak gelişen bir duygudur. Aşk, diğer bedensel aktiviteler gibi tamamen biyokimyasal bir süreçten ibarettir. Ve hiçbir duygusal kavram gibi aşk da soyut bir anlam taşımamaktadır. Bunun algılanması biraz güç olabilir. Ama bunun da bir bilimsel açıklaması vardır. Aşk da tüm diğer duygular gibi nöral ve hormonal yollar aracılığıyla açıklanabilmektedir. Aşk, teorik olarak açıklandığında insanların türün devamlılığı için gösterdiği bir içgüdü olarak nitelendirilmektedir. Öncelikle arkadaşlar bu bağlamda bizim kalbe yüklediğimiz sorumluluk da boşunadır. Kalp sadece aşkı temsil eden bir araçtır. Oysa ki aşk ile ilgili tüm olaylar beyinde gerçekleşmektedir. Aşk ilk insanlardan bu yana varlığını sürdürmüştür. Neden mi? Açıklayacak olursak bundan 30 bin ile 40 bin yıl önce yaşamış Neandertallar bir insanın mezarında çiçekler ve polenler bulmuştur. Yani o dönemde yaşamış insanların bile birbirlerine ilgi, sevgi ve aşkı gösteriyor. 2000 yılından beri bilim insanları fonksiyonel çalışmalarında aşık olan kişilerin tutkulu aşk dönemlerinde beyinde meydana gelen değişimleri merak etmişler ve araştırmışlardır da. Sinir bilimine göre sırılsıklam aşk döneminde kişi günün %80'ini aşık olduğu kişiyi düşünerek geçirir. Uyku ve rüyayı katarsak %85'ini o kişiyi düşünerek geçirmektedir. Sırılsıklam aşk döneminde olan bir kişinin beyin görüntülemesi alındığında beynin bazı bölümlerinde yanma ve parıldamalar görülüyor. Yani bu bölgelerin daha çok çalıştığı gözleniyor. Bu bölümler ventral, tegmental olan insular korteks ve hipokampustur. Son olarak Freud'un sözüyle konuyu şimdilik kapatmak istiyorum arkadaşlar. Yaşam belirtisinin kökeninde duygulanma, duygulanmanın da temeli aşktır.
Şimdi yavaştan ritüelimize geçelim sizlerle beraber. Bu ritüelde ihtiyacınız olan kalem rengi fark etmeksizin arkadaşlar, çizgisiz bir kağıt ve dediğim gibi kalem rengi fark etmeksizin bir kalem. Tam konsantre bir şekilde mesaj atmasını istediğiniz kişiye odaklanın arkadaşlar. Eğer odaklanma ve konsantrasyon sorununuz varsa tek çare ve kesin çözüm olarak enerji taşlarım sizleri odaklanma ve aynı zamanda konsantrasyon açısından bütün ritüellerde kullanabileceğiniz direkt olarak yaptığınız ritüele yönelik Instagram adresimiz rotasız balık YouTube'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kağıdın tam ortasına mektup zarfı benzeri şeklimizi çizmenizi istiyorum. Kağıdın tam ortasına mektup zarfını sizlerle beraber imgeleyeceğiz. Sizlerden isteğim bunu çizerken, hatta bütün ritüellerimde çizdiğiniz her şeyi öncelikle zihninizde canlandırmanız gerekiyor. Burada şu an sizlerle beraber kapalı bir mektup çiziyoruz. Bunu somut olarak zihninizde, daha sonrasında soyutlaşmış ve imgeleşmiş halini de tekrardan kağıdın üzerine dökmenizi istiyorum. Üst boş alana kendi adınızı, doğum tarihinizi, doğum tarihi gün, ay, yıl şeklinde olacak. Buna dikkat edin. Anne adınızı ve yaşadığınız şehri yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu kısma adınız, doğum tarihi, ne demiştik? Doğum tarihi gün, ay, yıl şeklinde olacak. Anne adınız ve yaşadığınız şehir. Arkadaşlar bu sizin doğum şehriniz değil. Şu an bu ritüeli hangi konumda ve hangi yerde yapıyorsanız orayı yazacaksınız. Bu yüzden yaşadığınız şehir diyorum. Alt tarafına mesaj atmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini, yine aynı şekilde gün, ay, yıl, anne adını ve yaşadığı şehri yazmanızı istiyorum. Bu kısma onun adı, yani mesaj atmasını istediğiniz kişinin adı, onun doğum tarihi, onun anne adı ve onun yaşadığı şehir. Mesaj atmasını istediğiniz kişi şu an hangi konumdaysa buraya onun bulunduğu konumu yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Sol taraftan da ortaya doğru 7 tane ok çizmenizi istiyorum ve her okun üzerine mesaj yazacaksınız arkadaşlar.
7 tane istememin sebebi sizlerden kanalımda ayrıyeten bütün sayıların anlamlarının bulunduğu ayrıntılı video var. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve sonuncu okumuz. Bu şekilde arkadaşlar 7 tane ok çizmenizi istiyorum. Hepsi zarfa yönelik ve sizin bilinç dışınızda tüm okların, tüm hedeflerin burada toplanmasını istiyorum. Sol taraftan ortaya doğru çizdiğiniz bütün okların üzerine mesaj yazacaksınız. Hepsinin üzerine mesaj yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin üzerine mesaj yazdıktan sonra mektubun sağ tarafındaki iki ucuna birer tane daire çizmenizi istiyorum. Ve bu dairelerin içerisine gelen mesajın size iletildiğini, sizin bunu gördüğünüzü ve bunu gördükten sonraki heyecanınız aynı zamanda mutluluğunuzla beraber olmuş gibi, size mesaj atmış gibi düşünerek iki tane daire çizmenizi istiyorum. Ve bu dairelerin içerisine konuşuyoruz yazacaksınız. Aynı şekilde buraya da konuşuyoruz yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Sonra konuşuyoruz yazdığınız iki daire arasına bir bağlantı çizmenizi istiyorum. Bu bağlantı sizin evrene yönlendirdiğiniz mesaj. Buradan çizdiğiniz bağlantı, okların bu yönde gitmesiyle beraber mesajın size gelmesi, sizin konuşmaya başlamanız ve daha sonra bunu karşı tarafa, evrene iletmeniz arkadaşlar. Yine 7 tane ok çizmenizi istiyorum. 7 okta mesaj gelmiş olarak tekrardan evrene ileteceksiniz bunları. Daha sonrasında mektubun üst tarafına mesaj atıyorum. Alt tarafına ise mesaj atıyorsun yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın üst tarafa mesaj atıyorum. Alt tarafa ise mesaj atıyorsun.
Bunların hepsinin lütfen ama lütfen sırasını karıştırmayın. Çok ama çok önemli. Eğer şaşırdığınız bir kısım olursa videoyu gerekirse baştan sona 3 kere izleyin. Daha sonrasında ritüele geçin arkadaşlar. Sonra konuşuyoruz yazdığımız daireden en başta da yazdığımız mesaj yerine bir bağ eklemenizi istiyorum. Bakın tam bu kısımdan. Çünkü bu mesajların sadece iletilip ve hayatınızda bir kereye mahsus olmasını istemiyoruz. Bunun bir döngü içerisinde ilerleyebilmesi için sizlerin hepinizin bir bağ kurması gerekiyor. Ve bu bağın kalıcı hale gelmesindeki amacımız konuşuyoruzdan bu kısma doğru gelen bağlantımız ve aynı şekilde buradaki konuşuyoruzdan da yine diğer okumuza değen bağlantımız arkadaşlar. Daha sonrasında bu bağları çizdikten sonra ortada bıraktığımız boş yere, yani şu kısmı arkadaşlar, bu kısım sizin zihninizde canlanması gereken boşluk olan kısım. Buraya arkadaşlar biz yazmanızı istiyorum. Bakın buraya biz yazacaksınız. Yani sizin zihninizde canlanması gereken tüm olay, tüm döngü bu şekilde. Bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar bu şekilde en son ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Ama size tavsiyem bütün aşamaları sırayla yapabilmek için hem videoyu baştan sona bir kere kesinlikle izleyin ve ikincide adım adım ilerleyerek ritüeli tamamlayın. Daha sonrasında arkadaşlar kağıdınızı katlıyorsunuz. Sizlerden isteğim mottomuz ve son vurucu cümlemiz mesaj atıyorsun. Onun zihninde canlanacak olan cümle bu şekilde arkadaşlar. Mesaj atıyorsun diye kağıdın üzerine yazdıktan sonra bu kağıdı 39 saat üzerinizde taşıyın. 39 saatin sonunda çıkarın ve yakın, küllerini de toprağa atın arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz ki hepsine cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel bir şekilde dileğinize uygun kodlanabilen enerji taşlarıma da ulaşmak için Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz.
Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.